Çok iyi niyetli sayısalcılar olmasaydı, bu sözelcilere kalsaydı dünya, biz yanmıştık ya. Bu konspirasi de öyle bir şey. Yani adam sayısalcı çalışıyor, buluyor, algoritma buluyor, bilmem ne yapıyor. Ne bileyim iş bilgisayara dönüyor. Sonra bu dünya çapında bir nete dönüşüyor. O bilmem ne, oradan data topluyor bilmem ne. Bunlar hep sayısalcıların işi. Sözelci de evde otururken ulan var ya oradan alıp oraya veriyorlar, anladın mı? E ne ki bu şimdi ya? Sözelciler yaktı bizi ya. <laughs> Tekerleği bulan adam bir anlamda sayısalcı. Diyor ki ben bunun köşelerini alırsam diyor böyle gider diyor. Öbürü de diyor ki nereye gidiyorsun ya tekerlekle? Oraya gidersen başına türlü türlü şeyler gelir. Bu sözelci işte. Hani korku, drama. Yani bunlar sözelci. <laughs> Sözelciler önemli midir? Önemlidir sözelciler. Ama bak şu anda dünyanın bütün dertlerine kim çözüyor? Eşit ağırlıkçılar değil.
Sayısalcı
Sayısalcılar. Bunu da bu kardeşinden duymuş oldun. Sayısalcılar işi çözer. Sözelciler de hani mesela sayısalcı yaptı kuyu kebabını, o da böyle <laughs> şeyle eti karıştırırken bence tuz koymamalıydı falan gibi bir şey.